Evet, önce etleri haşladık.
Evet.
Patatesle, soğan, havuçla.
Ha.
Şimdi terbiyesini yapıyoruz.
Evet.
Terbiyeyi nasıl yapıyorsun?
Limonla su. Bundan biraz alacağım, karıştıracağım. Hani senin bir küçük şeyin vardı.
Annemin bu yemeği çok meşhurdur.
Hı. Annen bir de şey yapar.
Bir de şekerparesi meşhurdur.
Ha. E bu nasıl süzülecek buradan? Ha? E akar ki bunun şeyleri.
Bir adet limon.
Hiç de suyu çıkmadı.
Bunu karıştırıp bunun içine dökeceğiz.
Oradan biraz alacağım.
Oradan da tabii bunu alacağız. Sonra bunun içine dökeceğiz.
Hı. Hepsi o kadar.
Hepsi o kadar.
Şu tabaklarını iyice.